Şu anda uzaktan ve yakından kardeşlerimizin ofislerinin açılışına teşrif eden kardeşlerimizin de evlerinde, iş yerlerinde, her yerde, hep ve her daim sağlık ve huzuru daim eyle. Vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
O da inşaat temizliği yapıyor. İnşaat sosyal temizlik işleri yaptığı için mekanımız olsun, daha düzgün bir iş yapalım, arayan bizi bulsun diye bu işi açmaya niyet ettik. İnşallah hep beraber bu işi yaparız. Sizin de desteğinizle, yardımınız, çalışmalarımız olacak. Allah utandırmasın.
Ekonomiye yeni bir can verecek olan çok güzel bir işletmenin açılışında bir araya geldik. Ben öncelikli olarak iş yeri sahipleri olan Ümit kardeşimize ve Mustafa kardeşimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederek sözlerime başlamak isterim. Tabii ki bu dönemlere baktığınızda hakikaten de ekonomik anlamda bir sıkıntının içerisinde olduğumuz aşikar ama diğer taraftan da işverenlerimizin, teşebbüslerimizin de çok güzel iş yerleri açarak ekonomiye can suyu verdiklerine de şahitlik etmek gerçekten güzel olsa gerek. Bu vesileyle de arkadaşımız inşaat şirketlerinin başından sonuna kadar temizliğinden tutun ve dekorasyonu ile ilgili çok güzel bir işletmeyi açma arzusunda olduğunu ifade ettiler. Ben kendilerine ve ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.